Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Captive oynuyoruz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, hastayım birazcık. Ama sizlere hasta hasta video çekiyorum. Yorumlar açık olursa bir geçmiş olsunuzu alırım. İnşallah. Arkadaşlar bu arada şu Edit K videoma çok güzel like'lar falan atmışsınız. Çok güzel yani. Bir de abone olan birisi vardı. O yorum yazabilir mi abi? Ervai Kardı herhalde ismi. Ya arkadaşlar bu arada ben Captive'de yeni bir özel güç aldım. Yani böyle ama şey olarak. Lan iki kişi miyiz? Lan kaç kişiyiz oğlum, bir dakika. Lan ne oldu? Bir dakika. Aa, oğlum bağlantıları koptu. Biz oyundan atıldık. Olmaz. Evet. İlk elden biz olduk gene ya. Ya oğlum benim nasıl bir şansım var? %5'ti ya. Evet. Selam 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 KK. Selam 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 kanka. Kankam senin ekmeğin arasına koyup yiyeceğim birazdan. Gel buraya. Seni unutmadım. Gel buraya. Emir Utku oyundan çıktı işte bu. Gel buraya. Vuracağım sana. Sen bu, bu, sen. Lan vur lan. Lan vursana. Lan vurmuyor la. Beleşçiye bak sen. Hele hele hele. Lan vurmuyor ya. Hadi. Tamam, bende o, bende o, bende o. Lan bir gelmedi. Lan gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel. E nereden kaçacağım? Selamünaleyküm. Selam. Hehe. Lan. Kankam. Allah belanı versin. Nerede lan? Şurada. Lan. Selam. Selam. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. <gasps> Soldum bir kere, yeniye dönersen yok olayım ben. Koştum firara, beni ölmezsem yine ara. Kara kış gibiyim sobalara, biri doldursun odalara.
Aleykümselam. Baba. Senin var ya ananı. Kanka 3 dakikada sana vurmaya çalışıyorum ama birazdan senin. Tamam mı? Hop! Lan. Selam. Hihi. Babiko, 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 babiko. Babiko, babiko. Babiko neredesin babiko? Babiko. Aa, Frozen oldu. Lan iki kişi oyundan çıktı, ne olacak? 3 bilgisayar var ve zort. Oh oh oh. Oğlum şu radar açılsın ya. Lan radar açıl. Ya. Yukarıda olduğunu gördüm. Onun şimdi içinden geçmeye çalışacağım. Aha, burada. Babiko. Selamun aleyküm Babiko. Hi hi boy. Boy. Kanka niye yanımda duruyorsun? Sorabilir miyim? Ne diyeceksin acaba? Foto filan. Lan tanıyor musun beni yoksa? Kardeşim eğer beni tanıyorsan şu an videoya çıktın. Bir şey yazıyor mu? Yazmıyor mu? Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan yeni bir oyuna girdik. Şansım 2. Bak gene ben olursam var ya, ça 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 kıracağım her yeri. Seçin bakalım haritayı, seçin. Evet, you are Survivor. Babiko değil. Bir tane kadın vardı o. Hadi bakalım başlayalım. Evet arkadaşlar, bu bilgisayar bitti. Evet arkadaşlar, bir adet bilgisayar bulduk. Nerede bu? Tamam. Okey. Kapat kapıyı. Ve kaç. Lan buradan kaçmamış. Ha, gitti. Gitti çocuk. Kurtarmayacağım. Arkadaşlar kurtaramam. Babiko da gitti. Ama kurtaramam. Gidip kaçmam lazım. Aha. Koş koş koş. Bas bas bas. Kaçtım. Kaçtım, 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 kaçtım. Alayım. Zorla zorla. Onları kurtarmakla hayatım geçemez. Babiko zaten oynamıyor. Yes be.
Babiko 3 saat veremez oyun. Arkadaşlar birisi video açıyorum diyor. İsim ne dedim? Aha. Evet arkadaşlar, ben şu anda videodayım dedim adama. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Evet arkadaşlar. Adamın ismini okuyayım. C1. Aha. Geldi herkes. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar, o da video açtı. Kaçsak mı ya? Şuraya yazayım ki. Benim. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, adamın ismini okuyorum. Çok uzun. Yani arkadaşlar çok uzun ama görüyorsunuz. Kankamın ismi <laughs> sizlerle birlikte kankamla Captive oynuyor. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.